Sabah erken kalkıyoruz. Saat 4, 3.30'da yol uzun sürüyor. Bir iki saat yolumuz sürüyor. Yoruluyoruz tabii. Uykusuz kalıyoruz. Çalışma saatlerimiz yok. Sabah kalkıyoruz artık ne zaman biterse kabala çalışıyoruz. Ne kadar çok çalışırsak o kadar çok kazanıyoruz. Çok yoruluyoruz. Bir de işçi sıkıntısı çekiyoruz. Eskisi gibi işçi bulamıyoruz. Ya şu anda biraz serin.
Yazın hep böyle mi?
Ama ileriki zamanlarda Adana'nın sıcağı 40 derece, 45 dereceyi buluyor. Yani çok etkileniyoruz. Ama mecbur çalışıyoruz. Tonaj hesabı değil, kamyon hesabı çalışıyoruz. Şu anda tabii ne kadar çok çalışırsak o kadar çok kazanıyoruz. Şu anda kazanamıyoruz onu diyelim. Şu anda bugünkü yevmiyemiz 200 milyonu buluyor.
Bir günde kaç kamyon taşıyorsunuz?
Bir günde kaç kamyon oluyor? 5 oluyor, 10 oluyor. Sayısına göre değişiyor. Evet, rahat rahat 100 ton, 150 ton mal yüklüyorum günlük. Ben bunlardan da sorumluyum zaten.
Zor mu şartlarınız?
Tabii çok zor.
Zorlanıyorsunuz.
Zorlanıyoruz. Mecburuz, yapmak zorundayız. Çoluk çocuğumuzun rızkı için uğraşıyoruz.
Adana sıcağında günlük 40-45 derece çalışıyoruz. İşçiler zorlanıyor. Günlük 150 ton karpuz yüklüyorlar. Hava da bayağı sıcak ettiği için insan biraz ister istemez yoruluyor yani.
Gene de çalışmaya çalışıyoruz yani, öyle söyleyeyim. Bundan sonra inşallah bir hafta sonra iş tam hızlanır. Hızlandığı zaman da 45-50 gün burada sürekli iş olur yani. 2 aya kadar da dayanır.
Sıcaklık etkiliyor mu peki sizi?
Etkiliyor. Çok sıcak çünkü insanlar dayanamıyor.
Zorlanıyorsunuz.
Zorlanıyoruz. Ekmek parası mecbur, ne yapalım? Her şey kısmet.
Yukarı bakın hepiniz. Bekleyin, bozmayın.